Seni var ya ben. Seni var ya.
Ben 99 yaşındayım.
Nineciğim yapma nineciğim.
Nereye giderse kontrol edeceğim.
Ay kapı çaldı.
Kapı çaldı. Kim geldi acaba? Kim gelmiş?
Geldim.
Kim geldi?
Of nine ya.
Nene sen mi geldin?
Hoş geldin nineciğim, elini öpeyim.
Benim ağrıdı.
Ver nineciğim, elini öpeyim.
<laughs> Neneciğim hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim sen.
Ben de iyiyim nene.
Çay kahve ister misin neneciğim?
Kahve yap.
Tamam, ben kahveni getiriyorum kahveni.
Hadi kahvesini al da gel. Neneciğim ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiyim sen.
Ben de iyiyim.
Kaç yaşındasın?
Ben kaç yaşında mıyım? İşte ben 30 yaşındayım.
Sen tuzlu kahveyi işte öyle gördün.
Ben 99 yaşındayım.
Abo, 100'e bir kalmış nene.
Evet ölebilirim.
<laughs> Allah korusun nene.
Neneciğim sana kahve getirdim.
Bu ne be? Bunda niye tuz var?
Ya yeni kahveler böyle yapılıyor. Siz anlamazsınız.
Böyle kahve mi olur? Ah,
Sen nasıl kahve getiriyorsun de.
Zehirledin değil mi?
Sen.
Neneciğim yapma neneciğim. Neneciğim yapma neneciğim. Allah. Ekber. Nenem yapma ne olur nenem.
Bunu sen hak
Özür dilerim neneciğim.
Sen neneye tuzlu kahve getirirsen öyle olur işte.
Bir kere yeni nesil kahveler böyle yapılıyor, anladınız mı?
Öyle tuzlu kahve yapılır mı?
Allah
Ha? Sen ne bağırıyorsun bana ha? Annem yok mu zannediyordun?
Bir şu da tutturmuyor.
O tutturmuyor değil mi?
Evet.
Neneciğim bu tarafa bak bakalım. Yüzün gözün görünsün, eşarbını düzle.
Tamam.
Neneciğim leblebi ister misiniz? Evde tek bu kalmış.
Bu ne ben yiyeyim.
Ye bakalım.
Bu ne be ağzımı kuruttu.
Kız ver bakayım şuradan telefonumu.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın telefonu?
Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun?
Şey
Ne bağırıyorsun?
Ya bak senin bu annen çok olmaya başladı.
Telefonu kıracağım.
Ha?
Zenginiz bir kere biz lan.
Allah'ım. Sen nasıl neneyle konuşuyorsun öyle? O senin nenen.
Aa doğru, nenem benim, nenem benim, canım nenem.
Şeker nenem.
Canım nenem.
Şeker nenem.
Sen bir gitsene, bir konuşacağız bir arada. Konuşacağız.
Evet buyur.
Bu kız biraz, bu kız neydi bu kız biraz?
Getireyim neneciğim.
Bu biraz şımarık değil mi?
Evet.
Baştan gözden çıktı, buna biraz el şey yapmamız lazım.
Nerede? O bir yere falan.
Düzene sokmamız lazım. Sen bunu iyice düzene sok. Bunu sıkıştır iyice.
Yok ha. Ben tamam bunu neydi?
Tamam mı nene?
Nereye giderse kontrol edeceğim.
Tamam, nereye giderse kontrol et buna var ya.
Kızlar dedikodumu mu ediyorsunuz?
Hayır yok, biz hiçbir şey yapmadık öyle, kendimizce konuştuk. Değil mi nene?
Evet.
Hı.
Nene.
Şurada şurada dur.
Derslerini sor bakayım nene, nasılmış dersleri?
Nene şuna bakayım bakayım. Bu ne?
Elleme nenenin bastonunu.
Bu ne? Nene. Ne, canım nenem benim.
Abi sen beni sordun.
Nene seni dövsün de gör şimdi.
Aa!
Heh. Nene seni dövsün.
Nene nasıl bu kadar hızlı koşuyor? Lan jimnastik ustaydı nene.
Ha, 90 yaşında nene sana da çıkar.
90 yaşındayım ben. Çocuk zamanında birinci oldum hep. Birinci, birinci.
Hı.
Orada ben oturacağım.
Of nene 99 yaşındasın. Bir de çocukluk zamanın mı kaldı senin?
Evet.
Çocukken iyiymiş nenemiz. Değil mi nene?
Çocukken de aynı böyledir.
Olabilir.
Canım nenem benim gel.
Sen bana az önce çocukken böyle mi dedin?
Hayır nenem.
Evet.
Ay ben der miyim? Ben der miyim nene?
Ay! Ay! Nene dövme dövme.
Şu eşarpı birazdan düzenleyeyim.
Tamam nenem ben sana bir şeyler getireyim.
Ay eşarbı da aldı nenemin. Nasıl bağlıyorsun eşarbını nene? Oh!
Ben zamanında çocukken öğrendim bunu.
Sen çocukken neler yapıyordun nene?
Nene?
Ben yarışmada birinci oluyordum.
Ah.
Nenem uzun yoldan geldi. Ne bakalım suyun. Ah!
Ay! Nene bu sana ne yapıyor bu sana var ya, bu çok şımarık. Kalk da bunu iyice terbiye et.
Hayır. Nene özür dilerim.
Kalk da bunu döv azıcık. Kalk da bunu döv azıcık.
Nene özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Seni var ya ben. Seni var ya.
<laughs>
Benimle öyle konuşamazsın, konuşamazsın, konuşamazsın.
Sen nene yokken bana neler yapıyorsun, neler neler.
Yo.
Sen bana neler yapıyorsun?
Hayır ben sana hiçbir şey yapmadım. Sana zorla su getirttirmedim. Sana zorla hiçbir şey yaptırmadım ben.
Her şey yaptın bana, her şey.
Ne yaptırdı anlat.
Neneciğim, neneciğim iyi ki geldin sen ya.
Korkak gözüm. Ne güzel, ne yaptı söyle.
Bana neler yapıyor, neler yapıyor. Bana var ya su getir diyor, kahve getir diyor, çay getir diyor. Hepsini bana tutturuyor.
Yalan atıyor ya nene onu bile.
Doğru mu? Bu burayı ben evi satın alıyorum. Al parası.
Tüy senin parana.
Parama tükürürsün sana.
<laughs>
Nine.
Bir de sonra.
Ay yapma neneciğim, akıllandım neneciğim yapma.
Tamam hadi.
Akıllanmış akıllanmış neneciğim.
Akıllandım. Akıllandım.
Evet. Ne yapıyoruz?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Videomuzun.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Biz çok eğlendik. Siz de inşallah eğlenmişsinizdir. Nene
Arkadaşlar ben neydi? Hümeyra Aysel dövmek için yapıyordum bunu.
<laughs> Neneciğim çok tatlı bir nene oldun sen. Çok güzel oldun.
Anne vallahi bana nene rolü yaptı.
Arkadaşlar eğer Efe gibi bir nineniz varsa yorumlara beyaz kalp bırakın.
Arkadaşlar bu şey ya da yorumlara yazın.
Evet.
Heh.
Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Kanalımıza like atıp abone olmayı, bildirimleri açıp videomda haberdar olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.